Bir zamanlar hayatın acemi yolcularından biri küçük bir dershanede geleceğin haritasını çizmeye çalışan bir kızdı. Coğrafya onun için sadece dağlar, ovalar değil, umutla çizilen kaçış yollarıydı. Geometri ise kırılmış bir kalbin yeniden şekil bulma umuduydu. O sınıfta iki öğretmen vardı. Biri yön bulmayı, diğeri denge kurmayı öğretiyordu. Yıllar geçti. O kız büyüdü, anne oldu. Ve gün geldi. Kendi çocukları o okulun kapısından içeri girdi. Hiç fark etmeden geçmişi bugüne taşıyan iki yüz çıktı karşısına. Eski öğretmenleri şimdi çocuklarının öğretmeniydi. Ve onlar dediler ki, bizde eğitim gönül işidir. Kadın şaşkınlıkla karışık bir minnetle iç geçirdi. Zaman ne garipti. Bir zamanlar sorular sorduğu öğretmenleri şimdi onun sıkıştığı anlara cevap oluyordu. O an anladı ki hayat adil olmak zorunda değildi. Ama bazen zarif olmayı seçiyordu. O gün çocuklar sınıfa gitti. Kadın ise başka bir sınıfa. Kendi yüreğine teşekkür etti. Dua etti. Sonra defterine şu satırları yazdı: Bazı insanlar iyi ki varlar. Öğretmenler bazen sadece ders vermez, dua da alırlarmış. Ve böylece bu annenin eski bir ders defteri kapanırken yeni bir hikaye yazılmaya başlandı. Adı da belliydi. Zamanla beslenen bir iyilik masalı.